Herkese selamlar. Bugün günlerden 23 Nisan. Bu 3 günlük sokağa çıkma yasağında biz gene kampa geldik. Ayrıca atamızın çocuklarımıza bayram ettiği günü 23 Nisan'ımızı onurla, gururla kutluyorum. Nice güzel 23 Nisanlara herkese sağlıkla, mutlulukla diliyorum. Bugün karavanda kullanmış olduğum internetle alakalı bir video çekmek istedim. Öncesinde ve sonrasında değişiklik yaptığım internetle alakalı sistem nedir onu anlatmak istedim. Sonuçta karavanlarımızda bir şekilde internet ihtiyaç oluyor. Hani bazıları işte internete ne gerek var, televizyona ne gerek var deniliyor ama sonuç itibariyle bu kullanılması gereken bir hal muhakkak alıyor. Bununla ilgili de ben daha önce Super Online'ın işte Superbox'ı, herkesin konuyu hakim olduğu, bildiği bu cihazı kullandım. Fakat cihaz anlatıldığı gibi çok stabil çalışmıyor. Birçok noktalarda zaten çekme yapmıyor. Ve Turkcell tarifeleri olsun, cihazın stabil çalışmaması olsun. Ben cihazı bir ay gibi zaman kullandım ve direkt olarak cayma bedelinde ödeyerek Turkcell'e maalesef ben cihazı geri verdim. Sonrasında bir arkadaşımın kullandığı gene Neta Mifi ile tanıştık. Bu cihazı önerdiler ve bu cihazı kurduk. Cihaz karavanda gene bizim akü sistemlerinin olduğu bölümde yer alıyor. Bir modem aslında direkt olarak. En büyük farkı karavanın çatısında bir antenin olması. Bu ne sağlıyor? Atıyorum telefonunuz şu anda, bu zaten Türk Telekom'dan aldığım bir data hattı var içerisinde. Telefonum da Türk Telekom benim hattım. O atıyorum 18 megabit bir hız çekiyorsa şu anda burada. Bu da 25 megabit çekiyor. Sonuçta anten daha güçlü olduğu için daha iyi sinyal yakalıyor. Ama bunu esas olarak tabii ki sahada internetin ve diğer telefonların hiçbir şekilde çekmediği yerlerde deneyeceğiz. Ama bugüne kadar kullanıp da deneyenlerin yapmış olduğu testlerde hiçbir yerde internetin çekmediği bir yerde internetin çok güzel bir şekilde çektiğini herkes söylüyor. Doğal olarak öyle olması gerekiyor. Sonuçta çatıda bir anten var ve bu antenin sayesinde bu işlevi de yapıyor. Burada kullanmak isteyen veyahut da bu tip bir internet olayına girmek isteyen arkadaşlara şunu da söylemek istiyorum. Ben bu Neta 4G MiFi router içerisine İlk Turkcell'in gittim bir tane hattını aldım. Data hattını aldım. Geldim buraya taktım. Data hattı çalışmadı. Turkcell'i aradım. Dediler ki bizim data hattımız sadece Turkcell'in kendi cihazlarında çalışır. Dedim bu data hattı, yani ben bunu istediğim modeme takarım, istediğim şekilde kullanmak isterim. Böyle bir şey yok dediler. Sonra tekrar bir kere daha aradım. Bu sefer dediler ki bazı ayarlarını değiştiririz, kullanırsınız. Fakat atıyorum işte siz yoğunluk olan bir yerde kullanmaya başladığınızda size sinyali keseriz. Diğer kullanıcılara sinyali göndeririz. Ya dedim böyle bir şey olabilir mi ya? Ne demek yani dedim. Ya ben parasını vereceğim. Siz benim sinyalimi keseceksiniz. Başka tarafa sinyal vereceksiniz. Ve doğal olarak ben gene Turkcell'den bir kazık daha yemiş oldum. Ve işte bir ay içerisinde tekrar yapmış olduğumuz sözleşmeyi feshettiğimiz için 327 TL Turkcell'e para ödedim. Neymiş? Devlete verilen paraymış, yok şuymuş, buymuş diyerekten Turkcell bu parayı aldı. Ve arkasından Türk Telekom'dan her modeme takılabilen data hattını aldım. 100 megabitlik bir data hattı bu. Ve bunu taktım. Taktığım gibi de 10 numara sistem çalıştı. Biz çok memnun kaldık. Yani çocukların iPad'leri var. İşte kendimin telefonum, işi bazen buradan götürmek gerekiyor. Maillerimiz, internet trafiği. Bunlara buradan rahatlıkla çok güzel bir şekilde ulaşabiliyoruz. Kullanmak, almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Tabii ki bir maliyet baktığınız zaman. Bu cihazın şu anki fiyatı tahminim 3500 TL civarlarında olması gerekiyor. Ama ben internet problemi kökten çözmek istiyorum. Bununla ilgili bir hata artık bundan sonra yaşamak istemiyorum diyenler için de kesinlikle tavsiye ederim. Herkese güzel günler diliyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.